Bu ayın son günündeyiz ve Temmuz çok zor geçti. Geriye dönüp baktığımız zaman 2025 Temmuz'unu sahiden güç bir Temmuz'du diye hatırlayacağız. Ülkenin pek çok noktasında orman yangını çıktı. 752 orman yangını tespit edildi verilere göre. Bu yangınların en büyükleri hatırlayın İzmir, Manisa, Hatay, Adana, Eskişehir, Afyonkarahisar, Bilecik, Sakarya ve Bursa'daydı. Yemyeşil ormanlarımız yangının o siyah gri rengine büründü. Tabii yanan ormanlarımızla beraber ormandaki canlılar, bitki örtüsü, hayvanlar ve bütün o ekosistemle beraber biz insan canlarını da kaybettik. Eskişehir'de 5'i orman işçisi, 5'i akut gönüllüsü, 10 kişi aynı anda alev kapanında kaldı ve hayatını kaybettiler. Yangınları söndürmek için canlarını ortaya koyanlar sadece görevliler ya da sivil toplum değildi. Bursa'da 3 kişi, Diyarbakır'da da bir gönüllü yangına müdahaleye giderlerken hayatını kaybettiler yine. Şimdi yangınlara dair verileri de paylaşalım. Elbette bu verilerin içinde 752 orman yangını olduğunu söylemiştik. 24.695 orman işçisi bu süre içerisinde, 4.446 memur, 32.598 de gönüllü gece gündüz demeden yangınlara müdahale etti. Karadan müdahalenin yetmediği zamanlar oldu. Çoğunlukla yetmedi zaten. Havadan müdahale çok etkiliydi. O yüzden de havadan müdahalede de yangın söndürme uçak ve helikopterleri devreye girdi. Binlerce sorti yaptılar. Hava araçları alevleri söndürmek için 89.600 ton su kullanmış. Yarın artık başka bir aya, Ağustos ayına giriyoruz ve henüz yaz bitmedi. Meteoroloji uzmanları da bunu söylüyor ki sıcak hava devam edecek. Sıcak hava ve nem azlığı yine orman yangınlarını getirme ihtimali çok yüksek. Riskin azalması için bakan da işaret etmişti, Ekim sonu. Yani risk hala çok yüksek.